Takır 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 o sesler benim.
Öyle. Zehrecinin evinin altında hani.
Zehrecinin evinin altında ha.
He. Kuru çeşme vardır aşağı yanında. Kuru çeşme üstünde.
O Kuruçeşme yukarıda ya.
Gurçeşme yuka- yukarıda vardı.
Kuruçeşme yukarıda. O
Çok yukarıda.
Ha, aşağı yanında işte.
aşağıda bu kötü candırın altında diyor
Aşağıda aşağıda.
He.
baksana.
O Zahiriciler vardı. Zahiricinin karşısında e, şeyin evi vardı. Akif amcanın evi vardı. Ulal Akif amca. Onun altında man, e, mangırcıların evi vardı.
Furuncunun analarının evi vardır arada. O kimlere satıldı bilmiyorum der ya.
Fırıncı Mehmet Mehmet amca vardı fırıncı.
Koca karı. Hamamın önünde. Hamamın önünde furuncunun analarının evi vardır.
Hmm.
Ufak bir evdir o. O bir, bir başkalarına satıldı sonra koca karı öldü.
Evet. Çolak'la evi vardı.
Koca karı öldükten sonra
Hmm.
Sizin ev şimdi orada Anadolu halen daha duruyor. Onun üstünde.
ha ha ha.
Ya,
Tarifin üstüne göre
Körteçam'ın evinin.
kötü, kötü Şandır evinin altı.
He, he.
altı.
Bitişik.
Şey Anadolu'ya varmazlar. O solda Anadolu devamlı orada durar ha.
O berber berber e, berberin berber e, tamam berber
Anadolu kimin bilmiyoruz biz canım. Şimdi halen de duruyor Anadolu orada.
Çok büyük o.
Naci Bey'in berber Naci Bey'in Berber Naci Bey'in o araba.
He.
Gene duruyor.
Devam durur o dört kapı. Dört kapı orada durur. Ondan
O evlerin sahipleri hep değişti zaten şimdi ya.
çok kalmadı kalmadı.
Değişti canım. O insanlardan insan kalmadı.
Şimdi Hamamından beri doğru gelirken o Kızıldağ çıkarken o evler bütün sahibi değişti.
Hepsi değişti.
Bir, bir, bir biz nenemin evi var bir, bir satmayan. Diğer tarafları hepsi değişti.
Satıldı.
Günlükçünün evi durup durur.
O yukarıda can.
Osman var. Osman üşüttü ya.
O iyi hindiler de iyi.
O yukarıda. İyi mi?
İyi.
Günlükçü öldü gibi ya o.
Öldü canım.
Öldü.
Oğlu var Osman.
Osman biliyorum biliyorum biliyorum.
Semerci arasında günlükçülük yapar.
Günlükçü öldü öldü.
Bir ara kafayı üşüttüydü de.
Helveç Tahsin'in altında yeri vardı onun.
He, he.
O bir ara Osman böyle böyle oldu.
Sağda. Osman acık
Ya
Şimdi iyi.
üşüttü.
geçen gördüm ben de bir şeyler bir şeyler diyor. Ha ha dedim ben. <laughs> Değil, ee, onda tam diyor.
Eskisi gibi değil. İyi şimdi iyi.
Tamam anlatıyor bir şeyler anlattı.
Şimdi kömür çıkalı odunculuk işleyen var gel. E, insan yayan gidemiyor şimdi.
Ya biz ya ya nereye o
Nereye gidiyor? Evveli biz Akyol'dan Zaferhane'ye, Zaferhane'den Akyol'a onlarda odun gezdirdik hayvanla.
Allah Allah.
Şimdi nerede? Yayan geçemiyor.
Ya arabaya alıştığı için insan yapamıyor.
Bir araba çok şimdi.
Ben bunu sosyolojik olarak araştırıyorum.
Araba çok Muğla'da, araba. Muğla, Muğla'nın sayısına göre araba çok.
Araba çok.
Çok abi çok.
Araba çok.
Hayır, kültürel olarak araştırıyorum ben şimdi.
Araba çok.
Eskiden mesela insan buradan icabında da Akçaoğlu Bayır'a gitmiştir ya. Ama şimdi buradan eve giderken ızıldanıyor insan.
Aynen.
Tabii.
Neden? Rahat alıştığı için. Evde ekmek yapılmıyor. Neden? Fırında alıştığı için.
Günlük.
Gel burada geliyor işte.
Ya.
Burada günlük yüzüne burada da gidiyor ekmek.
Ama eski ekmekler bir haftalık bezdirmesi, kapanması. Ben bunu kültürel olarak araştırıyorum. Tarihsel olarak. Üç okulum devam ediyor benim. Biri siyaset bilimi, kamu yönetimi.
Bizim kahvecinin babası derdin. Rahmetli. Bunun dedesi oluyor ya.
Naylon çıktı.
Ya.
Bunda sekiz on tane çocuk var. Kese satılırmış. Kılıf.
Ya.
Naylon çıktı. Onun tadı bozuldu derdim rahmetli.
Ta o zamanlardan. Ama şey,
Şimdi onun gibi şimdi her şeyin tadı bozuldu.
anladım.
Şimdi adam odunu ne etsin? Kömür alıyor. İki çuval odun alıyor.
Eskisi gibi oduncu, oduncu olsa zaten kime satacaksın odunu?
Kırılmış. Kime satacak?
Kök gelirdi, kök. Bizi Hacı Araplardan kök gelirdi.
Kök gelirdi.
Buradan kök gelirdi.
Biz iki sefer yapardık. Evden sarardık.
Sen sıma olarak hatırlıyorum ben de.
Evden sarardık.
Katır vardı, katırla, büyük katırla.
Katır, katırla. Katırla.
Nenem benim aynı alan, ağlan, aynıma olacak. Çarşaf dokurdu. Börülce getirirdi. Pazarda börülce erik satardı.
Aynı mahlarda.
Aynıma, hayır. Ee, Ağla'dan da, Ağlar'dan Ünal abi vardı. Ağla'dan. Berber Ünal. Onun akrabası. Akrabası.
Muğla'da bile kalmadı şimdi. Tabakhanede olsun, işte Semerci arasında olsun. Biz onlarda eleştirdik ya.
Eski insanlardan, insanlardan.
Eski insanlardan bir
Yok. Buralardan kar gider miydi kar?
garı öbür taraftan mahalleden indirirler.
İndirirlerdi. Ziyade sağ ol, Allah razı olsun.
Getir. Öbür taraftan indirirlerdi garı.
Oradan gelirdi kar. Berber şeye Gümüş dayı vardı, dondurmacı.
Ee,
Yalabık vardı.
Dondurmacı.
Yalabık vardı.
Yalabık. Esas ona indirdin.
Koca Yalabık.
Gümüştay'ın evlerden Kızıldağ'dan
O
İnince öldü, oğlu da öldü.
inince sağa dönünce öyle öldü.
o şey ne yapardı ya? Sütü ne yapardı?
Süt yapardı değil mi?
Sütü ne yapardı?
Zaten dondurma sütün oluyor ya.
Dondurmayı.
Keçi sütü.
Şalep alırdı.
Şahane.
Şahane.
Onun dondurması başkaydı ya. Şimdiki dondurmalar tat yok.
Ya ilaçlı, hep ilaçlı.
Ya be pendi.
Ben onu şey yapıyorum. Peyniri bile her şey artık, ekmek bile her şey mayalar.
Ekmeğe kaç çeşit katkı katıyorlarmış.
Ya.
Çok.
Bu kapamurlu olsa ev ekmekleri vardı. Midye ile giderdi. Pamuğun fırını vardı.
Ya şimdi pazarda satılıyorlar.
Nuri Pamuk.
Hamur ekmek ama mayası bile
Ya yok yok ya. Onun mayası bile değil.
Değişik
değil.
Onun buğdayı bile değil.
mayası, ekmeğin.
Olmaz.
Önceden ekmek Galip dayının ekmeği tabakhanede Semerci arasında Memiş'in ekmeği, bunun ikisinin ekmeği
Kalpten ekmeği vardı.
O satılıp duran ekmekleri bütün mayana kabartıyorlar
namlıydı zaten. Mayana
Yok ya, yok ya.
ya.
kabar diyorlar abi.
İlaçlı hep ilaçlı ilaçlı. Makine yoğuruyor. Bitti, her şey bitti.
Her şey bitti.
Süt de öyle oldu. Peynir de öyle oldu.
Hep fen üzeri.
İşte onlar bitti, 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 bitti.
Eski tohumlar bile kalmadı. Hep Suriye, ne diyorlar ona? Nere?
İsrail malı.
İsrail malı tohum.
Hep bitti onlar.
Bu sene alıyorsun ziraattan ekiyorsun, ertesi sene tohum da vermiyor.
Ertesi gün buğday şeyi çıkmıyor.
Vermiyor.
Tohumu çıkmıyor.
Tohum çıkmıyor.
İşte ondan doğal, her şey doğal olacak.
O nerede bu geçler, o geçti.
Kaybettik.
Önceden böyle kanser hastalığı duyulur muydu?
Bizim orada bir haftada şey gelirdi. Çöpçü. Merkep ne gelirdi? Az merkep böyle büyük merkep.
Ha, ya ben böyle
Merkepin iki arasında sele vardı. Şey vardı yani tahtadan sandık.
sandık
Atla.
Yarısı da olmazdı. At, at, at.
Atla, atla. At.
At çıkmaz. At, at, katır gibi böyle.
At, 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 at.
attın at.
Yok merkep de vardı, vardı.
Merkep görmedik biz hiç. Hep at,
At,
At mıydı?
at.
attın o. Beygir.
İkisine sandık sararlar.
Sandık.
Beygirdir. Ekseriyeti beygir.
Sokaklardan hep atından çekerlerdi çöpü.
Atına dolaşırlardı.
Böyle koca katır gibi geliyor. Böyle at merkep.
Evet, atı, at.
Beygirdi.
Beygir miydi o?
Beygir.
Beygir.
Son zaman bilmiyorum. Yani yetmişli, altmış beş, yetmişli yıllarda, altmış beşte.
Tamam, o zamanları hep at.
Attı mı?
At.
Öyle gelirdi iki tarafı şeydi,
He, sandık.
Ha, iki tane sandık sarar.
sandık.
Çöpleri öyle altına toplarlardı ya.
Kısrak gibi mi böyle acaba şeyli?
Sandığı vardığı yerde
Ha.
Altından boşaldı verdi.
yıkmazdın o. Altından gancalıydın.
Açıverirdi.
Ha, açtı mı bo boşalırdı.
Açtı mı lambır dökülürdü.
Da şeyi döküp, kışın oraya dökerdi. Fakat e, yarısı da olmazdı. Neden? Çöp yok.
Çöp.
Evet.
İnsan buradan fazla insan var. Hep evler dolu.
Şimdi buranın çöpünü belediye alıp durur.
Belediye, hayır eskiden çöp olmazdı ki.
Çöp. Yakardık.
Ya yanmazsa bile ya salça kendi ederdi.
Olanı bile.
Kutusu olmazdı. Kolanın kutusu yoktu.
Aynen. Aynen.
Ekmeğin poşeti yoktu. Pazarda alınan poşet yoktu.
Yoktu. Poşet nerede?
Ya bir sandalye yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl. E şimdi üç ayda sandalye at.
Çantaların içine gördük masrafı. Şimdi hep poşet.
İşte onu diyorum ya. Onu diyorum. Yani dışarıdan bir şey alınmazdı.
Alınmazdı.
Bir şeker alınırdı. Yağ alınırdı.
Çay, şeker, yağ alırdık ya.
Onun tenekeleri de kullanılırdı.
Onu da yağı da şişen alırdık hep.
He? Şöyle işte camlı.
Cam şişe,
Cam
Hayır.
cam şişeler.
şişenin içinde.
Öbür günlerine gulp takarlardı, su kilden ederlerdi.
Cam şişeleri de alırdık.
Sobacı Fettah amca, tenekeci Ahmet dayı hayatını ondan kazandı.
Evet.
Lehimle ederdi. Kilden neyi satardı onu. Olin yağlarını, hani vita yağlarını, şey, tenekelerini.
Ha, ha.
Neler neler yaşadık ya.
Şimdi çeşit eksik.
Şimdi çocuklar anlatsam bunu güler güler.
Onlar güler tabii canım.
İnternetin başında çocuk şimdi Amerika'daki şeyi buluyor.
Gülüyor.
E, fen öyle, ilim öyle yani.
Şimdi ben geçenlerde öyle bir muhabbet oldu. Oğlana dedim, eskiden dedim öküzlerine sürülürdü. Şiş dedim. Baba öküzlere hamut nasıl takılırdı diyor.
Ya görmedik.
Bir görmedik adam.
Hamut, hamut, hamut hayvandan sürülür.
Hamut ne bilmez ki ya. Ha.
Öküze boyunturuk olur.
Boyunduruk olur, evet.
Boyunduruluk olur.
Evet. Boyunduruk olur. Hamut.
Şimdi
Çocuklar nereden bilecek
Ya.
görmedi ki.
boyunturluğu, görmedi ki.
Görmedi ki. Öküz hamut nasıl geçer dedi.
Ya öküz dediğinizde dün Yeşilyurt'ta boğa çiğnemiş adamı.
Öyleymiş. Biz de temin duyduk.
Ben bugün Yeşilyurt'a gittim de cenazeye gittim.
Öldürmüş.
He, baş, bugün, dünkünü gidemedim ben de.
Boktan
Cenazeye gittim. Oradan kapıcıya uğradım. Arkadaş var. Sizden duymasın kahveci. Orada şey gibi. Cengiz abi. Oraya uğradım. Oradan böyle gidiyorum. Ezmiş. Ezmiş.
öldürmüş ya.
Öldürmüş adam ya.
Ya dedim bunu
O Yeşilyurt'ta mı o yer
Bir buçuk iki yaşlarındamış daha.
iki yaşındaymış.
kesik dediler onu ya.
Yok ulan şey, bizim Hasan
Yok ya Yeşilyurt'ta.
He.
Ağa güvesinin büyük güvenin oğluymuş.
Pisi de kırk dört yaşında mıymış olan? Ha?
Osman'ın oğlu ha?
Osman'ın oğlu.
Ee.
Onun oğluymuş.
Gençmiş daha ya.
Yani bize akraba olur.
Duymadım ben ya. Osman'ın oğlu mu? Osman'ın oğlu olduğunu anlamadım ya.
Dedesi. Şimdi çocuğun anası da bize akraba olur. Dede, kızı ya. Duruş dayının kızı değil mi?
Ya kırmadık kemiği kalmamış. Bu ya bu bunu o zaman dövmüş buna.
Çorba etmiş valla.
Dövmüş herhalde. Herhalde diyorum, herhalde.
Tam kıstırmış onu ya.
Günah var boynuna. Çünkü yaylada duruyorum ben. Bizim Arap Hüseyin var böyle.
Arabistan'ı biliriz.
Ha, sizin boyda boğalar var. Siz uzun boylusunuz siz benden. Onun gibi boğaları böyle traktörün arkasında on kilometre süratle Ayvalı tarafında yürüdür. Ne zaman görürse ben alır arabada, her zaman alır. Abi onu yıllarca böyle bir şey duyulmadı bu. Boğanın şey, insanı ezdiği. Ben ne Akyaka boğa güreşine gittim, ne bir Yerkes'e gittim, ne ben böyle bir şey daha elli beş elli yedi yaşındayım. Böyle bir şey duymadım.
Bir Muğla'da duyuldu bir o.
Ne zamandı?
Kaç sene evveli.
Ne zamandı?
Bayağı oldu, çok oldu.
Hayır, inek boynuzu boğuladı.
Boğa, boğa, boğa.
İnek şey yaptı. Boğa ne zaman oldu ama?
Boğa öldürmüş sabun dediler.
Ne zaman oldu?
Çok oldu o.
Bayağı oldu ya, çok oldu.
elli.
Belki bizim delikanlılığımızda.
Siz kaçlısınız?
kırk yedili.
altmış, altmış yedi yaşındasın.
altmış altmış beş yıllarında, yetmiş yıllarında olur.
Allah Allah.
Da o zamanlar bir duyuldu.
Nerede, nerede oldu?
Ben bile alak belek biliyorum onu.
Şeyde, Karabağlar'da.
Yaylada.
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 Yaylada bir duyuldu. Boğa,
Annem soran bakalım ya.
Duyuldu.
boğa sabunu öldürmüş diye.
Çok oldu bu.
Annem soruyor. Annem bile. Annem seksen üç yaşında.
O, o rahat bilir.
seksen dört yaş.
O rahat bilir.
Yaylı olsa bilmez miyiz ona?
O rahat bilir.
Keyfe soralım acaba? Allah Allah. Sinir var o zaman bunda, sinir.
Azgın, azgın olur burası ya.
Ya kırmadık kalmamış ya kemiği.
Çorba etmiş ya, öldürdüler.
Onu bir çiğnemiş gari.
E nasıl anlıyor bu? Nasıl anlıyor bunu? Nasıl nasıl biliyor bunu hınçını?
Çiğnemiş.
Boşanmış bu.
Boşandım kim bilir.
Boşanmış.
Allah Allah. Kedi mi sen olabilir?
Boşunmuş da öyle bir buçuk iki yaşlarındaymış ya.
İki yaşındaymış, iki yaşındaymış.
on yedi on sekiz aylıkmış de iki yaşında demek ya.
Ee, Taşlı'da da on altı yaşında çocuk öldürdü kırk dört yaşında adamı.
Ha.
Bugün cenazesi vardı.
Onu da duyduk ya.
Tüfekle öldürdü.
Kızını, kızı on yedi miymiş, on altı mıymış, oğlan on altı mı on yedi mi işte ikisiymiş.
Ya internetten yazışmışlar. İnternetten yazışmışlar, yazışmışlar bir şeyler. Yine gençler öldü.
O kız istetmiş de nasıl nasıl vermemişler. Öyle öldüresiymiş.
Taşlı'da.
Öyle öldürmüş.
Onlar öyle.
O bizim arkadaşım biri Muğla'dan geldi. O sormuş köylülere de o anlattı bana da.
Ya. Evet evet.
Zibilinin biriymiş oğlan.
Yok ya. on altı yaşında ya.
Kız on yedi miymiş? Oğlan on yedi mi? İşte o biri on altı biri on yedi ya.
İkisi de ya.
Hangisi bilmiyorum ben.
O nerede olmuş?
Taşlı'da.
Taşlı da.
He.
Taşlı da. Gazeller tarafı.
Gazeller.
Yalnız o, e, köylerin arası yirmi kilometreymiş ya.
Yörükoğlu, Gazeller.
Oradan oraya varmış da mı öldürmüş o oğlan.
Koncuya mı öldürmüş?
Yok babasına.
Babasını, kızın babasını öldürmüş.
Kızın babasını öldürüyor tüfekle.
Oğlanı öldürüyor. Kızın babasını.
Tüfekle.
Kızı istetmiş verilmemiş.
Ya on yedi yaşında bu nedir bu daha bu ya? Asker gitmedin sen bugün. Askeri var gel tövbe yarabbim.
Şeyin birisiymiş bu. Alak hergelenin biriymiş.
Adamı yaktı. Yaktı adamı.
Yazık ya.
Aldı gayrı kızı. <laughs> İşte
Abi şimdiden sonra her şey olacak.
Ya şimdi e, e, yaşı küçük ya. Islah evine verirler. on sekiz değil.
Ama şimdi
Çok ceza almaz ama sekiz yıl yatar. sekiz yıl yatar.
hayret bir şey ya.
Çünkü hukuk devam ediyor benim de hukuk. Biliyorum ben yani. Üç okul devam ediyor benim hem orada. Hem sosyoloji olarak.
Talebe bunlar ya. Okup durmuş bunlar.
Ya talebe olsun on yedi yaşında ne olacak daha ya?
Talebe bu ya.
Bir tane on tane simit verirsen üçüncü satımından getirir.
Aynen.
Bilmez.
Aynen.
Bilmez. Yazık. Yazık. Ondan ha, yani cenaze Allah şeyini versin. Kazalar üzülüyorum. Düşenlere üzülüyorum böyle. Kimi Esençay'a gittim. Mehmet Ceylan vardı orada. Hanımı
Ben Osman'ın oğlu olduğunu bileydim, cenazeye giderdi pisiye lan.
ee,
Osman'ın oğluymuş.
Anlamadım akşam ben.
ya.
Duymadım yani.
Zayıf bir şey dediler. Şekil
Tamam adam adam öldüğünü duyduk da kim olduğunu bilmedim.
o ayrı yani.
Esenşehir'de Mehmet Ceylan vardı. Öldü kendisi. Allah rahmet eylesin. Kanser oldu. Düştüydüm bir. Hanımı da burada Muğla'da çocuğunu torununu bakmaya gelmiş. Düşmüş. Ölmüş. Böyle işte ya. Bir bahane oluyor artık yani.
Mana oluyor ya. Manasız bir şey yok zaten.
Gittim Esenşehir'de sonra bir yangın oldu. Teyze yandı. seksen beş yaşında. Yangın olmuş.
Bizim Çukursaç köyünden oraya yerleşme kalender biz oradandın da Muğla'da oturuyordun. Hanımı Kozağaçlı.
Bir ayda gitti karı.
Bir ayın içinde aldı sattı.
Kanser mi?
Kanser.
Dün gel, üç gün önce geldim ben. Kozağaç cenaze vardı.
E hiç, hiç bilemedim.
O işte. O, o, o.
Ha, ne zaman o ki cenaze? Üç gün mü oldu?
Günlerden
Üç gün oldu işte. O.
Üç gün oldu. Geldim ben o cenazeye. Geldim. Hemşerilerim, arabalar.
günlerden nedir böyle? Pazartesi.
Merhaba, merhaba. İşte üç gün oldu ya.
Üç gün oldu işte ya, üç gün.
Üç gün oldu. O gün iki yer cenaze vardı.
Ya üç ya dört.
Ee, şeyde ağaç devrildi. Günlücü'de.
Onu duymadım öyle bir şey.
Ya ağaç devrildi, öldü ya çocuk.
He.
seksen altı doğumlu, otuz yaşında, otuz iki yaşında. O gün oraya vardım geldim ben, oradan Gozarcı geldim. Gozarcı geldim.
Bir ayın içinde gitti.
Kalabalıktı, bir de yağmur vardı ya. Kim kime, kim kime.
Ya çok yağmur var, çok. Çektim ben, kamera çektim.
Çok, o gün, o gün çok yağmur vardı.
Televizyona şeyi gönderdim internete.
Ceza, cenaze namazını kılarken bir ara acık kesildi.
Evet.
İncince yağdı hani. Fazla yağmadı.
Oldu yani. Geldim ben o gün oradaydım. Sonra fırıncı arkadaştan geldik oraya kadar da. Sonra belediye otobüsünden döndüm. Bayırlıymış, hanım oralıymış. Şahin. O aldı bana. Akçay yol ayrımından getiriverdi. Öyle yollar çok giderim ben. Bahçeköy'e giderim öyle. Ama gidebildiğim kadar. İşte bunu yeni aldım. Ben de bundan yavaş yavaş hem alıştırayım dedim. Şey yaparım. İşte enişte bey oraya gideceğim. Şimdi uzaksı gitmeyeyim ben oraya.
Bayağı üç dört kilometre vardır.
Şimdi orası o kırk kilometrede, kırk dönüm de kırk dönüm.
Yoldan
Kırk dönümde yoldan bayağı gidiyor
oradan
Şey de aldı, e, devletten de aldı o.
ya. Yolda sapınca sapınca.
dört beş kilometre vardır.
Kira, kiraladı. Ha.
Ya.
Dört vardır.
Ya gitmem köpek möpekler vardı, bir şey oldu, bir şey oldu. Gerek yok. Oradan yavaş yavaş inerim ben aşağıya.
Soğuğuna zaten ne edeceğim orada ya.
Sonra o arabayla gelip gidiyor. Ondan gelirim ben. Hiç gelmedim ben. Üç bin tane badem dikildi. Olur mu badem?
O Muğla'ya yakındır onun ya.
Olur mu badem orada?
Muğ olur olur. Badem olmadı yer mi oranın ya?
Baktıktan sonra olur.
Ya
Bakanı
Badem olmadı yer olmaz.
şeftali yapın dedim. Arada kiraz yapın dedim. Erik yapın dedim. Efendim onlardan bunlardan yapın dedim. Yapmadılar ya.
Muğla'ya yakındır onların yeri.
Muğla'ya yakındır. Oradan yukarı çıkar, aşağı iner. İleri gider.
Basmacı Deresi iniyor değil mi o yol?
Basmacı Deresi'nden çıkar ya. Basmacı Deresi'nden.
Oradan da çıkar.
Yayan evveli bizim oduncu yolun içinde.
Ben Basmacı Deresi indim oradan. Bir burada şey oldu da Yörük Şenliği oldu.
İner. İner.
Orada ileride. Nerede oldu o?
Kerimler'de o.
Kerim
Burada mı oldu o?
Kerimler'de ileride.
ileride.
Ha ha. Yörük Şenliği'ne geldim ben. Dönüşte oradan yayan. Bunlar döndüler ya. Gençler.
Bunlar öyle. Bunlar iyileşmiyor.
Kim o?
Grup açtı bilmiyor.
Sabran'da oturuyordu çocuk. Yeni daha bir şey öldü onun.
Bunlar
Ben cenazesine gittim.
ee,
Arkadakinin. Adı neydi onun?
onlardan yer alanlardan filandır belki de.
Olabilir, olabilir. İşte o, o zaman beş altı yıl oldu o. İlk şenlik oldu.
Yerleşmedi onlar ya. Oradan girdi çıktı onlar.
Şeyden bizim öbür mahallenin kuyunun başında oldu.
Şimdi, hı, kırk sekiz nerede?
Plaka, Turgut'un plakası gibi geldi bana ona.
sıfır kırk sekiz.
kırk sekiz.
Öyle gittiler, öyle döndüler. Bilemedim ben onu.
Olur mu? Durgut'un
Olabilir ya. Ben kendi ben kendi arabamın numarasını bile bildiğim
Durgut'un plakası gibi geldi bana.
Hmm.
yok. Çocuğa telefon ediyorum.
Şimdi kaçıncı oluyor şenlik bu sene olursa yedinci mi altıncı mı?
Vallahi bilmiyorum ki şimdi.
Geçen sene şeyde oldu, düzende oldu. Gittiniz mi?
Evet. İki üç sene şey ötede oldu.
Öbür tarafta iki sefer orada oldu.
Ötede oldu.
İki sene yılanı da oldu.
Orası olmuyor şimdi.
Oraya yok şimdi. Orada olmuyor şimdi. Beride.
Olmuyor. İşte o zaman geldim, ya yan indim ben tabana ama o yeri de uzman bilmiyordum.
Beride olacak.
Yakındır orası oradan öteye. Kerimlerden öte yakındır.
Ya bir de ev mev etti oraya, bir şeyler etti o.
Yakındır.
Ev etti. Gitmedim ben oraya.
E, bu yolun üstünde, yolun altında da var, üstünde de var. Dikilen yer.
Hangisi acaba o?
Yolun altında ev var.
Şimdi ev yapılan hangisi? Ev olan hangisi? Yeni ev olan?
Yolun altında.
Tamam uzman o.
Ha, yolun üstünde ev yok.
Tamam.
Yok.
Ben üstlerinden geçenle gittiğimde.
Tamam. Ev büyük mü baya? Üç dört, üç dört oda var herhalde.
Yolun altında. Yolun altında.
Tamam.
Bayağı geniş var.
Üç dört oda var.
Ben öyle karşıdan gördüm. Buradan direkt kadar, okul kadar var.
Tamam. Hmm.
Evine yolun arası. Ben arabanın içinden gördüm.
Gitsek olurdu aslında işte. Üstünden havai hat geçiyor mu? Elektrik. Şebeke.
Yani geçmesi lazım. Öte dayım gibi onlara nereden geçiyor?
Geçiyor değil mi?
İçeri geçeyim ben.
Soğuk.
Tamam ben de gideyim yavaş yavaş şey olmadan.
Hadi.
Hadi sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Hadi sağ ol.
Güle güle.
Memnun oldum.
Hayırlı yolculuk.
İnşallah Allah razı olsun. Sağ ol.
Hadi bakalım.
Oradan yavaş yavaş giderim araban.
Güle güle.
Hadi sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.